Kul. Yine bir kul geldi bakınız. De ki. De. Bir emir fiil. Bu da bir inşaya taşımadır. Kendisinden sonraki haberi inşaya taşıyor. Yani ben seni inşa edeceğim. İnşa duruşu al. Yani bir haber dinler gibi dinleme. Beni onar diyerek dinle. Beni tamir et. Beni inşa et. Bana bir tuğla daha ekle. Benim yıkılmış duvarlarımı kaldır. İçimin yaralarını tamir et, tedavi et. Ve içime bir merhem sür. Yaralarıma bir ilaç sür. Onar beni diyen bir sure. Demenizi isteyen bir sure. Kul. Bir tavır al. Bir duruş. Bir tarz. Bir esas duruşun olsun karşısında ki bir talebin olsun. De ki gel, beni uyar. Gel, beni uyandır. Şu derin uykudan, şu ölüm uykusundan beni uyandır. Aklımı uyandır. Bilincimi uyandır. İrademi uyandır. Vicdanımı uyandır. İnsanımı uyandır. İçimdeki o uyuyan insanımı uyandır.